Şuna bak ya ya. <laughs> Keçi elinden zorla elini yiyecekti. Versene, yazık keçiye. Ver. <laughs> Hayır, çekme keçinin ağzından. Ya ver keçiye, yazık. Ay küstü işte. Vermedin keçiye. Vermedin, o da gitti. Gitti.
Kabiliyetim olduğunu düşünüyorum yani genel olarak.
Toptan mı abi? O top biraz garip geliyor sanki.
Erdem bak orada peynir var, onu sürün.
Yahya? Böyle bebek mi durur Yahya? Yahya böyle bebek mi durur Yahya?
Küçükken böyle ailemizle bir yerlere piknik yapmaya gittiğimizde yani böyle hani kendi yaşıtlarımla hep böyle sessiz sakin yerlerde bir yerlerde böyle gidip hani gezmek hoşumuza giderdi. Bence biraz şeyden dolayı hani ailelerin hep şeysi vardır işte uzaklaşma, oraya girme, buraya girme. Bundan da böyle tehlikeli yerler sanırım daha çok hoşumuza giderdi. Şimdi buraya girince, burası tabii yine oturduğumuz yere yakın bir yer. Ama buraya girince bana O anları hissettirdi. O anlar gözümün önüne geldi. Böyle sanki hani ailemizden uzak bir yere gitmek bizi heyecanlandırırdı. Bu arada yerde hep bu şekilde odun parçaları var. Şu aralar makromeye sardım. Makrome yapmak istiyorum. O yüzden gözüm hep onlarda. Ama ipim yok. İpim olmadığı için bunların da bir anlamı yok. Belki yaparsam sizinle aynı anda birkaç tane örnek yapabiliriz. Ya bilmiyorum, yapabileceğimden de emin değilim de. Makromaya sardım. Çok güzel görünüyor bence. Ay şuna bakar mısın? Şuna dev bir makrome yapılır. Aa, örümcek ağı geldi bu arada yüzüme. Şundan dev bir makrome yapıp salonun tam böyle en güzel duvarına takmalık yani. O sıralar mesela ilgi alanımız neyse her şeyi o şekilde görüyoruz değil mi? Ben şunu hatırlıyorum. Mesela bir şey alacağım zaman üniversitede diyelim bir şeye ihtiyacım var. Atıyorum ayakkabı, atıyorum bir şeye ihtiyacım var. O sıra herkesin ayakkabısına bakıyorsunuz ya da işte çanta almak istiyorsanız hep böyle ayakkabısına bakıyorsunuz falan. Ve şu an öyle düşündüm. Yani şu an hani makromeye karşı ilgim var ve her şey makrome gibi <laughs> görüyorum. Buradaki parkların en güzel yanı böyle parklarda tavuklar var, horozlar var, keçiler var, koyunlar var. Hani çocuğun bunları görerek büyüyor olması çok güzel. Kitaplarındaki hayvanlarla eşleştiriyor. Mesela kitabındaki keçiye artık Enes yem vermeye çalışıyor. Şu ağaca bakar mısınız? Ne kadar değişik olmuş bunun gövdesi. Hasta mı acaba? Ya da şeyi mi böyle? Çok güzel desenli gibi. Bir ara kendime bir sürü makrome ipi alırsam <laughs> bunları toplamaya gelirim belki. Havası o kadar güzel ki şu an şurayı, havayı yani size göndermeyi çok isterdim. Bu arada yolun bittiği yerdeyim burada.
Şuradan çıkabilirim. Ay, mantar mı bu? Aa, mantar. Şekil olarak çok güzel. Bu arada geçenlerde burada bir tane parka gittik. Yani böyle park değil aslında, büyük bir yer. Kocaman bir yer ve tam girişinde şey yazıyor işte, ağaçlara, yapraklara falan dokunmayın. Bir tane kurtçuk varmış çünkü. O kurtçuk eğer değdiği zaman kızartıyormuş, kaşıntı yapıyormuş. Alerjiye falan sebep oluyormuş galiba. Çok fena, hemen çıktık çünkü yani Enes tabii ki de hiçbir yere dokunmadan duramaz asla. Burada kocaman bir çocuk parkı var yani. Bu daha hani bir kısmı şu ileride biraz daha var böyle. O daha küçüklere göre yapılmış. Bu daha böyle biraz daha büyüklere göre yapılmış. Bazı çiçek ekilen yerleri bu şekilde korumaya almışlar ama sonradan bu parkta yani en azından çok fazla bakım yapmamışlar. Şuradaki taşın üzerine biraz oturacağım. Bu arada böyle bir yürüyüşe çıktığımı haber vermedim kimseye. Muhtemelen Enes de görmedi. Neyse, merak ederlerse ararlar zaten. Normalde biz şu parkın diğer karşı tarafında oturuyor oluyoruz yani. Oraya kurduk şeyimizi. Piknik yerimizi. Şey çok güzel ya, böyle çocuk sesleri. Yani hava güzel. Kuş seslerine odaklanmak istersen kuş sesleri çok güzel. Şu ağaç da neredeyse düşecek gibi yamulmuş resmen. Diğer videomda bu coping time'dan bahsetmiştim. Coping time, coping time ne derseniz ben okunuşuyla söylemiştim. Yazılışıyla söylemiştim pardon. Şu an mesela benim için bir coping time bence. Yani hani evet, şu an bir konu üzerine düşünmüyorum. Ya da sinirlendiğim bir şey yok. Ama kendimle vakit geçiriyorum şu an. Ve biraz da olsa kendimi dinginleştiriyorum. Biraz da olsa değil, dinginleştiriyorum. Ya şu an sizinle konuşuyorum ama şu an hani fark etmiyor siz veya siz varsınız veya yoksunuz gibi konuşuyorum. Bence rahatım yani, o rahatlıktayım.
Ya bazen şu an mesela konudan konuya atlıyorum farkındayım ama söylemek istediğim şeyler var. Onları söylemiş olayım. Bazen mesela bazı şeyler oluyor. Bazı yerler oluyor. Bazı anlar oluyor. Onları paylaşmak istiyorum. Ama sonra vazgeçiyorum. Sonra başka birisinde mesela. Neden vazgeçiyorum biliyor musunuz? Çünkü şey gibi görülmesini istemiyorum. Mesela ben birisinde bir şey, şunu şöyle bir şey gördüğüm zaman işte çok güzel bir fotoğraf, inanılmaz eğleniyorlar, çok güzel bir yerdeler. Onu gördüğüm zaman biraz da olsa şey yapıyorum, böyle etkileniyorum. Ne anlamda etkileniyorum? Ya diyorum işte insanlar hayatlarını yaşıyorlar, çok mutlular, hiçbir problemleri yok. Eşiyle mükemmeller, çocuğu zaten mükemmel bir çocuk. Bununla ilgili daha önce bir video çekmiştim, mükemmel anneler diye. En azından bunun bir kısmıyla alakalı çekmiştim diye düşünüyorum. Aslında tamamen bir yanılgı. O insanlar öyle düşünmemizi istiyor zaten. Ama hani ben mesela böyle wow, mükemmel, güzel bir şey paylaşacağım zaman 50 kere düşünüyorum. Çünkü aslında o fotoğrafın arkasında ya da o videonun arkasında zorluklar var. Ama insanlar onu göremiyorlar, göremezler. Evet şu an çok, yani benim için güzel bir ülkedeyim. Güzel bir yerdeyim, güzel anlar yaşıyorum. Ama şu bir gerçek, hiç kimse sıfır sorunsuz değil. Herkesin sorunları var, hiç kimsenin hayatı mükemmel değil. Bu yüzden bence siz de başka insanların hayatlarına bakarken kesinlikle bu şekilde düşünmemeniz gerekiyor. Çok fazla arkadaşımla konuşuyorum şunu. Hani ya zaten şu var, hani mükemmel bir hayatı var, çok güzel ve bunu paylaşıyor, işte imreniyorum ya da kıskanıyorum gibi. Biz insanız, tabii ki de duygularımız var, hislerimiz var ve bunlara engel olamıyoruz. Ben insanlarda böyle hisler yaratmak istemiyorum. Yani öyle olsun, kötü olsunlar istemiyorum. Birisi benim hayatımı izlerken kötü olmasın desin ki, yani hani güzel şeyler düşünsün ve istiyorum ki bende gördüğünüz her güzel ne varsa sizde de olmasını isterim. Rabbim inşallah size kat be kat fazlasını versin. Daha güzel, daha böyle istediğiniz ne varsa versin. Daha güzel hayatlar nasip etsin. Daha güzel aileler versin. Anlaşacağınız, seveceğiniz insanlarla birlikte olmayı nasip etsin. O yüzden olur da mesela imrendiğiniz bir şey olursa hiç kötü hislere kapılmayın. Herkesin hayatı problemli, sorunlu. Çünkü burası dünya. Kimseninki mükemmel değil. İnsanların hayatlarında anlık güzellikler de olabilir, kötü şeyler de olabilir.
Oluyor yani, herkesin hayatında oluyor. Sadece bunu da söylemek istedim. Çok konudan konuya geçtim. Biliyorum. Hakkınızı helal edin. Söyleyeceklerim bu kadar şimdilik. Allah'a emanet olun.
Ne bu? Bu ne bu? Nerede keçi? Hangisi? Hangisi? Keçi keçi. Ne yapıyor ya? Bak bir.